Senin akalnından, gök gözlerinden, Önce dallar, sonra yapraklara öpsün. Eğilsin yıldızlar, tutsun elinden, Gecelerden sonra şafaklar öpsün. Aşk diyorlar ya en mukaddes hayale, Ve sen de düşesin o sonsuz hale, Hazdan dudakların olsun bilale, Güller, Filler zambaklar öpsün. Sen de kemal bulmuş renk, şekil, biçim. Yaşamanın öz suyusun bir içim. Olanca suların sağlığı için seni her gün göller, ırmaklar öpsün. Kumral saçlarında nisan yağmuru, yazın ak yüzünde gölgenin moru, ağzında en serin hem de en duru, kayalardan akan kaynaklar öpsün. Çimenler okşasın ayaklarını, çiçekler koklasın parmaklarını, Ben öpmeden önce yanaklarını, varsın teller, tüller, duvaklar öpsün. Kıskançlık çakılık kazıktır serde, bölünsün bu rüya en tatlı yerde. Seni canlı kullar öpmesin nerede? kefenler sarılsın, topraklar öpsün.